Yolda geçen yüz tane Galatasaraylı'ya sorsam bana göre doksan dokuzu da Umut'la Burak'ı oynatır. Mevlüt'ü oraya kimse koymaz. Şimdi Mevlüt'ü alacağız alacağız alıyorum. Ya kardeşim bırak.
Ama iyi bir yerli alternatif.
Ya yerli yaba yerli ulu manitu beni ilgilendirmiyor ya.
Çünkü beş artı üç olacağı için.
Ne oysa. Bak ben sana söyleyeyim. Ben Gomis'i hemen alırım. Neden? Mevlüt'le falan uğraşmaya gerek yok. Senin elinde zaten Umut'un var. Burak'ın var. Al Gomis'i. Ben ne olur biliyor musun? Galatasaray şahlanır. Onun için ben de sen misin kardeşim Gomis'in menajeri?
Gomis'in çok da güzel bir hikayesi var.
Mevlüt'ün de benim.
Eğer anlatırsa
Efendim?
Gomis'in de benim, Mevlüt'ün de
Ceyhun.
Heh bak şimdi.
benim.
Demek ki bak ne güzel. Bak burada canlı yayındayız ya. Senle daha önce bir şey konuşmadığımız nereden anlaşıldı? Mevlüt de senin sen, senin adamınmış. Bak Mevlüt'e dedim ki ben Mevlüt'ü almam dedim. Onun için şimdi hani burada Ceylan var diye konuşmuyorum.
Şimdi
Ben kendi fikirlerimi söylüyorum. Mevlüt de demek ki senin adamınmış. Bana sorarsan ben Mevlüt'ü Galatasaray'a almam kardeşim, senin adamınmış. Ama Gomis'i var ya, derim ki Ceylan program biter bitmez git bana o siyahi adamı getir. Ben ondan heyecanlanmak istiyorum derim. Benim fikrim bu.
şimdi e, Gomis'in mukavelesi bitti. Gomis e, Saint-Étienne'de ve Lyon takımında çok başarılı oldu. Milli takımda da oynadı. Gomis'in mukavelesi bitti. Şunu söyleyeyim Gomis'le ilgili. Gomis şu anda e, çok büyük bir ihtimalle İngiltere'de bir kulübe imza atacak. Gomis'le ilgili bunu söyleyeyim.
Eyvah kötü oldu bu. Kötü haber.
Mevlüt'e gelince, Mevlüt şu anda e, Fransa Ligi'nde geçen yıl en başarılı iki üç tane forvet oyuncusundan birisiydi. Çok önemli bir sezon geçirdi ve çok önemli bir santrafor durumunda. E, Türk statüsünde oynayacak. beş yabancılı Türk kulüplerinde bana göre e, ilk transfer edilmesi gereken oyuncuların başında gelir.
Mevlüt Erdinç Galatasaray'da diyebilir miyiz?
Yok öyle bir şey yok. Şimdi Mevlüt Erdinç'in bir kulübü var.
De de.
dört senede mukavelesi var.
Hemen diyemezsin de yani de yani bu sene gelir.
Yani
Peki nedir yani sıkıntı ne?
Yani imza yakın mı ya da onu soralım.
Sıkıntı, sıkıntı ne orada?
yani şu anda daha bir görüşme, kulüpler arasında bir görüşme yapılmadı.